Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Red Ball 4'e kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Up, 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 up.
10. bölüm. Allah.
Burayı geçtim. Burada sorun yok. Aha yavaş git. İttir suya. Tamam, bunda da sorun yok.
Ha.
Boğdun onu. Çok geride kaldın.
Ba.
Hop.
Ba.
Ah. Hadi bakalım, burayı da geçtik. Bunlar kolay. Buraya geçmek için ne yapmalıyız?
Zıplayacaksın.
Allah.
Yavaş.
Yavaş.
Tahta yukarı kalktı. Sen eğlene kadar.
Oh.
Vay, hareketi kes.
Hayır hayır. Oh. Oy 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 oy.
Yavaş.
Ya.
Aa, işte bu be.
İşte bu be.
Hop. Güm. 10. bölümü geçti.
Again.
Abinin bir can yanığıyla geçtiği 10. bölüm.
Reklamı kapatma yeri var mı?
Solda. Oğlum bak yine bastın kenara.
Tamam.
Düğmeye bas sağdan. Sağa bassana. Sağ alta.
Hı.
Ya.
Evet. Ben bu şekilde geçmeyeceğim. Bu şekilde geçeceğim.
Artistik ya ufaklar.
Hadi. O. Evet evet. Teşekkürler ama üzgünüm dostum.
Ballısın bugün. Bayağı ballısın.
Evet.
11. bölümü bu kadar hızlı geçmesi hayret. 12. bölüm. O yıldızı almak lazım diyorsun.
Evet.
Hemen atla.
Uy.
İşte bu be.
Uy.
Yıldızı alsaydın bari.
İttir ittir. Allah. Şurayı da alayım.
O.
Çıkamıyor musun?
Hani çıkıyorum.
Hı. Hop.
İşte geçemediğim bölüm.
Tam da suyun içindeyken. Oğlum sakin ol bak. Bir. Atla. Oha. Oraya niye atladın ki? Öbürünü atlayacaktın. Bekle dur. Bekle. Bekle dediğimi dinler misin bir?
Dur bir.
Bekle. Bekle.
Tamam.
Şimdi atla. Atla. Atla.
Hı.
Baba sözü dinledi ya. Aa bak buna yenileceksin ya.
Yo, yenilmedim.
Ama ya kaç.
Aa. Bakalım bunu nasıl geçeceğim. İlk önce şunu öldürmem gerek.
Üstten geç.
Ya.
Üstteki yıldızları almadın ama neyse.
Aldım. Aldım.
Götür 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 götür.
Hadi gidelim. Nasıl gideceğiz? Böyle mi?
Ne bileyim, anlamadım.
Uy. Ha, ben anladım. Çözdüm ben.
Hızlı mı geçmen lazım?
Hayır. Bak.
Üstüne mi çıkacaksın?
Diğer tarafta. Böyle duruyorsun orada.
Ha, dengede tutuyorsun. Ah.
Aa. Hadi.
Atla geç, boş ver ya.
Allah.
Vay, kendi kendine.
Uy. Hayır, hayır.
Hadi oğlum geçseydin ya, niye kararsız kalıyorsun?
Hayır. Üzgünüm, burada sana yer yok. Mantığa bak.
Çok ilginç bir düzenek ha.
Hı.
Aferin. Hayda.
Hayda. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Galiba 12'de kalmıştık. Evet. Hayır, kalmamıştık.
13 mü?
Evet, 13. 13. Evet. Şimdi bu olayı çözdük zaten. Şu an mutlu görünüyor. Eğer mutlu olmadığı zaman, üzgün olduğu zaman bir şeyleri yanlış yaptığımız belli oluyor. Anladın mı?
Nasıl? Bunun suratı mı değişiyor?
Aha. Aynı şeyde değiştiği gibi düşerken. Hani düşerken değişiyordu ya.
Hmm.
Aa. Üzgün ifadesi de oluyor. Heh.
Tam bir zeka şeyi.
Kelle çıktı yine. Hayır. Oy. Hayır. Oy.
Geçer.
Oh.
Dur biraz. Aa, işte bu hareket. Atla ya. Of. Vay, oraya kadar gelip de. Ha? Süper.
Evet. Madalya kazanıldı.
Yahu.
Çık reklamdan, çıkamıyor musun? Düzgün bas.
Ay, bu bölümü istemiyorum. Allah Allah Allah. Heh. Bunda ne yapacağım?
Biliyorsun abi galiba.
Galiba bunu ittireceğim. Gel dostum. Yok, seni başka şekilde öldüreceğim.
Niye? Şart mı öyle öldürmen?
İstediğim şekilde öldürürüm. Kendimi yormak istemiyorum. Üzgünüm dostum. Beklemeye değdi.
Zaten yukarı çıkmak için lazım. Öldürmeye geç de bence.
Allah.
Vay.
Bölüm sonu canavarı.
Süper. Şimdi boss'a gidiyoruz.
Hadi.
Aha o ne?
Allah. Ay. Ah, yoruldu. Vur. Kaç.
Güzel. Kaç.
Allah.
Atla.
Allah. Evet.
Kaç. Oğlum ne kadar az yoruluyor.
Vur.
Oğlum vurma şunu.
Vur.
Kaç.
Evet. Olamaz.
Bekle, bekle. Abi bir tane daha geldi. O ne lan?
Hip. Uy.
Ha, çok güzel.
Allah.
Yorul.
Hayır.
Wow.
O kendi kendinden yorulmuyor.
Güzel.
İki boynuzlu gelecek. Allah.
Kaç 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 kaç.
İki boynuzlu geliyor galiba.
Ayda. Aha.
Oy.
Bayağı zor.
Canım iyi ki var.
Kaç kaç.
Hay.
O kaçsana.
Hadi ama gelsene.
Acele etme.
Şurada bekleyeceğim.
Acele etme, sakin. Tamam.
Orada.
Çok güzel.
Hı-hı. Ayaklarım titriyor.
Ah bir tane daha geldi. Oğlum bile bile lades oluyorsun ya.
Hayır.
Gitme üzerlerine, gelsinler.
Ayaklarım titriyor.
Bekler misin? Bak kendi kendine gidiyorsun ya.
Ay. Evet. Uy. Bölüm sonu canavarını geçeceğim.
Bu gidişle zor geçersin.
Abi.
Hadi. Evet. Ay. Son bir tane vurdum mu? Uy. Heh. Yandık. Geliyor ikili. Üzgünüm.
Ya üzgünsün.
<laughs> Ay son bir tane canım. Bekleyeceğim.
Atla.
Şimdi. Şimdi.
Bunu yapabiliyorsun madem, niye acele ediyorsun?
<laughs>
Bütün canların boşu boşuna gitti. Al. Gereksiz. Yanlış yerde beklemek.
Hayır. Hayır. Oy, ay.
Oyun bitti. Boşuna.
Son bir tane. Hadi gel dostum, korkuyorum lütfen. Son bir tane.
Erken atlama ve oyun.
Evet arkadaşlar. Videomuz burada sona eriyor. Diğer bölümümüzde şey yaparız.
Boss'u geçeriz.
Bölüm sonu canavarına geçeriz. O zaman güle güle.